Efendim merhabalar. Bugün Baysal T V mutfağında ne var? Ay o kadar ayaklarım vallahi billahi şişti. Yürüyerek kaç tane büyük market gezdim. A yüz bir, Migros, ee, ondan sonra ne bileyim öbürü hangisiydi ya? İşte her neyse. Ee, her şey e, ateş pahası. Yemin ederim yakında kıtlığa gireceğiz. Girdik girici yani girdik de sayılır yani. Evet, bugünkü menü buna da şükürler olsun. Yani Allah yarın bugünleri de aratmasın. üç adet yumurta haşlanmış, kuru soğan, maydanoz ve saksıda yetiştirmiş olduğum yeşil soğan. Burada bir adet domates, siyah zeytin efendim. Bakalım nasıl olacak? Evet efendim. Kuru soğanı doğradım. Yeşil soğanı saksıdan aldım. Kendim yetiştirdim. Biliyorsunuz yetiştiriyorum. Ee, yumurta, domates, kaşar peyniri, haşlanmış işte yumurta, kimyon, kekik, e, sumak, yağ, e, limon, tuz ve karıştıralım. Alın size bugünün menüsü. Yanına da semaverde çay. Nasıl efendim görünüyor? Aa, biber dolması şey pat, aman biber şeyi sordum, dolmalık biber. otuz sekiz T L. Aa, Allah'ım ya Rabbim, yar ve yardımcımız ol. Ne olacak efendim böyle, buna da şükürler olsun. Hamdolsun Allah'ıma bin şükürler olsun. Bakınız efendim yine de ne yaptım? Çok güzel bir menü çıkarttım ortaya. Ya görüyor musunuz? Ha bir de maydanoz vardı. Maydanozu saymadım değil mi? Başta saymıştım. Ha. Nasıl efendim? Çok güzel değil mi? Ha. Oh, mis gibi. Mis gibi de marketler ne bileyim ben, ne diyecek bir şey yok yani gerçekten. Evet. Görüyor musunuz efendim? Bir de siyah zeytin koydum içine. Çekirdekli değil yani, bıçakla kestim böyle. Aha, görüyorsunuz siyah zeytini. Burada.
Evet, bugün Baysal T V mutfağından efendim ne vardı? Yumurtalı, soğanlı, domatesli, bol e, maydanoz, bol baharat. Buyurun efendim. Çayla. Merhabalar efendim. Ay marketlere gittim vallahi, ay çok pahalı. Bu burası da bizim sokak oluyor. Ee, ka- yani şey kamyonette görüyorsunuz efendim. Kuru soğan, armut, elma, mandalina, hurma, kırmızı biber, dolmalık biber, domates, patates, e, ıspanak. Yani şimdi bakalım efendim ne alacağım? Yani görüyorsunuz marketler ne kadar pahalı. Ay ay bakayım bir de bizim kamyoncu manavcıdaki fiyatlar üzerinde etiket yazmıyor. İnşallah uygun olur efendim. Ne yapıyorsun? Cumali'yi bekliyorum, Cumali'yi. Ha, manavımızı. Okuldan mı?
Yo, anneanne de.
Ha. Ay kaça gidiyor çocuk?
Üçe.
Maşallah maşallah. Ay. Cumali de artık herhalde şey mi götürdü oraya, mal mı götürdü?
Bir bakalım bu Ümit teyze dur o çağıralım.
Ha. Şunlar da şey oluyor herhalde efendim. Vallahi şunun adını bilmiyorum. Ne ki bu ya? Kabak mı? Ne kabağı ayol? Çıkartamadım adını. Brokoli mi acaba? Yok ayol, brokoli de değil. Evet efendim, görüyorsunuz işte. Bu saatte böyle gelir. Güzel, taze, organik. E butbelde tabii ki yani. Marketlere butbelde dediysem e, burası da butbelde yani. Laçoları, balamozlara bademleyin. İyi akşamlar. Ay, kaçı gibi dedim bari. Her zaman lale gibi konuşacak halim yok marketlerdeki etiketleri gördükten sonra. Ay efendim neyse. Ee, Cumali geliyor. Cumo. Artık ne alacağım bilmiyorum. Vallahi bugün bakacağım yani. Hava güzel. Biraz soğuk Ankara. De şöyle çekeyim de. Hı.
Görüyorsunuz efendim. Her şey organik. Evet efendim. Evet, şimdi alışverişe başlıyorum efendim. Bakalım ne alacağım. Bakalım ne alacağım. Cennetine koy bizi de cennetine, Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine, cennetine koy bizi de cennetine, Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de. Efendim merhabalar. Bugün Baysal T V mutfağında ne var? Ay, o kadar ayaklarım vallahi billahi şişti. Yürüyerek kaç tane büyük market gezdim. A yüz bir, Migros, ee, ondan sonra ne bileyim öbürü hangisiydi ya. İşte her neyse. Ee, her şey e, ateş pahası. Yemin ederim yakında kıtlığa gireceğiz. Girdik girici, yani girdik de sayılır yani. Evet, bugünkü menü buna da şükürler olsun. Yani Allah yarın bugünleri de aratmasın. üç adet yumurta haşlanmış, kuru soğan, maydanoz ve saksıda yetiştirmiş olduğum yeşil soğan. Burada bir adet domates, siyah zeytin efendim. Bakalım nasıl olacak? Evet efendim. Kuru soğanı doğradım. Yeşil soğanı saksıdan aldım. Kendim yetiştirdim. Biliyorsunuz yetiştiriyorum. Ee, yumurta, domates, kaşar peyniri, haşlanmış işte yumurta, kimyon, kekik, e, sumak, yağ, e, limon, tuz ve karıştıralım. Alın size bugünün menüsü. Yanına da semaverde çay. Nasıl efendim görünüyor? Aa, biber dolması şey pat, aman biber şeyi sordum, dolmalık biber. otuz sekiz T L.
Aa, Allah'ım ya Rabbim, yar ve yardımcımız ol. Ne olacak efendim böyle, buna da şükürler olsun. Hamdolsun Allah'ıma bin şükürler olsun. Bakınız efendim, yine de ne yaptım? Çok güzel bir menü çıkarttım ortaya. Ya, görüyor musunuz? Ha bir de maydanoz vardı. Maydanozu saymadım değil mi? Başta saymıştım. Ha. Nasıl efendim? Çok güzel değil mi? Ha. Oh, mis gibi. Mis gibi de marketler, ne bileyim ben, ne diyecek bir şey yok yani gerçekten. Evet. Görüyor musunuz efendim? Bir de siyah zeytin koydum içine. Çekirdekli değil yani, bıçakla kestim böyle. Aha, görüyorsunuz siyah zeytini. Burada. Evet, bugün Baysal T V mutfağından efendim ne vardı? Yumurtalı, soğanlı, domatesli, bol e, maydanoz, bol baharat. Buyurun efendim. Çayla. Merhabalar efendim. Ay marketlere gittim vallahi, ay çok pahalı. Bu, burası da bizim sokak oluyor. Ee, ka- yani şey kamyonette. Görüyorsunuz efendim. Kuru soğan, armut, elma, mandalina, hurma, kırmızı biber, dolmalık biber, domates, patates, e, ıspanak. Yani şimdi bakalım efendim ne alacağım? Yani görüyorsunuz marketler ne kadar pahalı. Ay ay bakayım bir de bizim kamyoncu manavcıdaki fiyatlar üzerinde etiket yazmıyor. İnşallah uygun olur efendim. Ne yapıyorsun?
Merhaba.
Cumali'yi bekliyorum, Cumali'yi. Ha, manavımızı. Okuldan mı?
Yo, anneanne de.
Ha. Ay kaça gidiyor çocuk?
Üçe.
Maşallah maşallah. Ay. Cumali de artık herhalde şey mi götürdü oraya, mal mı götürdü?
E bakalım bu Ümit teyze dur çağıralım.
Ha.
Şunlar da şey oluyor herhalde efendim. Vallahi şunun adını bilmiyorum. Ne ki bu ya? Kabak mı? Ne kabağı yol? Çıkartamadım adını. Brokoli mi acaba? Yok ayol, brokoli de değil. Evet efendim, görüyorsunuz işte. Bu saatte böyle gelir. Güzel, taze, organik. E, butbelde tabii ki yani. Marketlere butbelde dediysem e, burası da butbelde yani. Laçoları, balamozlara bademleyin. İyi akşamlar. Ay, gacı gibi dedim bari. Her zaman lale gibi konuşacak halim yok marketlerdeki etiketleri gördükten sonra. Ay efendim neyse. Ee, Cumali geliyor. Cumo. Artık ne alacağım bilmiyorum. Vallahi bugün bakacağım yani. Hava güzel. Biraz soğuk Ankara. De şöyle çekeyim de. Hı. Görüyorsunuz efendim. Her şey organik. Evet efendim. Evet, şimdi alışverişe başlıyorum efendim. Bakalım ne alacağım. Bakalım ne alacağım.
Manavdayım işte herhalde.